Eti geçti duydun mu bıçak kemikte Duymadınsa duyar tık bıçak kemikte Duymadınsa duyar tık bıçak kemikte evet. Kedi nesli duydun mu? Bıçak, Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! Duy artık bey Allah'ın kulu! Bu ne biçim uyku bu? Bıçak, Bıçak, gemikte. Bıçak, Bıçak gemikte. kemikte! Bıçak kemikte! kemikte! Bıçak kemikte! Bir kurulmuş dağlar gibi insanlık bu mu? Çalıyor sömürümde çanları, kımılda da kurtar şu Bıçak kemikte! Bıçak, Bıçak kemikte! Bıçak kemikte! sa paylaşılmış kırlasa yağmalanmış umut hacizde ya bu neyin fuşluğu bu sana yokluk sana yasak sana dam insan değil haşa bir yağmacı soyu bu bıçak kemikte bıçak kemikte bıçak kemikte bıçak kemikte anasın boynu bükük, babasın kolun kırık Oğullar kan içinde bıçak kemikte Anasının boynu kırık, babasının kolu kırık, oğulları kan içinde. Kalsın benim davam, divana kalsın demiş Ozan. O divan sensin artık. Kaldır başını, sık yumruğunu ve haykır bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte.